Eskişehirspor'un YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün EsEs Quiz'deyiz. İki tane değerli konuğumuz var. Arda Okumuş, Okan Sarı.
Teşekkür ederim.
Antrenmandan çıktınız, nasıl gidiyor hazırlıklar?
Arda söyle kardeşim sen de.
Gayet iyi. İyi hazırlanıyoruz. Güzel bir ortam yakaladık. İnşallah quizden sonra da izne çıkacağız. <laughs>
Yani idmanlar yorucu geçiyor sezon başı normal. Güzel bir ortamımız var. Yani hazırlanıyoruz en iyi şekilde. İnşallah bu yılda istediğimiz sonuçları alacağız. Kardeşimin dediği gibi şimdi izne çıkacağız.
İnşallah.
Bir <laughs> onu yeneyim, öyle izine gitmek istiyorum.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hazırsanız başlayalım.
Hazırız.
Tamam, hazırız.
Dostum bol şans.
Kardeşim başarılar.
Başarılar.
İlk soru geliyor. Eskişehirspor hangi tarihte kurulmuştur? A. 9 Haziran 1965, B. 19 Haziran 1965, C. 29 Haziran 1965, D. 9 Temmuz 1965.
Gösterebiliyor muyuz?
Aynı anda gösterelim.
O bakarak yazdı zaten.
1, 2, 3.
Ben yazmadım, hayır canım.
İkiniz de doğru cevapladınız.
Yani.
İkinci soruya geçiyorum. Eskişehirspor tarihinde ilk kez hangi sezonda dönemin en üst ligi olan Türkiye 1. Futbol Ligi'nde yer almıştır? A 67-68, B 70-71, C 84-85, D 92-93. 1, 2, 3. İkisi de yanlış.
Sen ne yaptın?
C yaptım <laughs> ben.
Doğru cevap 1967-1968.
70 miydi?
Yemin ediyorum onu yapacaktım, sonra karar değiştirdim ya.
Bunlar kalemi tutamıyorum. Nasıl olacak?
Olmayacak gibi. <laughs>
Üçüncü soru. 2010 yılında Eskişehirspor forması giyip taraftarın çok sevdiği Brezilyalı oyuncu kimdir? A. Bruno Alves, B. Diego Ribas, C. Rodrigo Tello, D. Diego Angelo.
B yaptı, Diego'yu duyunca. <laughs> Sonra diğer Diego doğrusu aslında. <laughs> Çava sen biraz zayıfsın ama.
Direkt yazayım şöyle, yazayım. Şıksız.
1, 2, 3. Doğru cevap. Eskişehirspor Avrupa Kupalarında ilk kez hangi takımı eleyerek dikkat çekmiştir? A. Mainz 05, B.
Yok.
Fiorentina, C. Club Brugge, D. Sevilla.
Yazsana abicim, kalemin yazmıyor mu?
1.
A'yı bir daha okur musun?
Mainz.
Mainz 05.
Almanya takımı.
Tamam.
Çevirebiliriz.
Sevilla.
D bu. D seviye.
Doğru.
Kanka şunu da sileyim mi?
Senin yok mu? Orada var ya.
Nerede? Çirkefleşti görüyorsunuz değil mi?
Ben çirkef oynarım abi, yok.
Silgi milgi vermiyor. <laughs>
Eskişehirspor UEFA Kupası'nda hangi yıl Sevilla'yı elemiştir? A 1965, B 1971, C 1974, D 1976. Tamam mıyız? Çevirebiliriz.
D şıkkı.
Okan yanlış. Arda doğru.
Sen ne dedin?
Ben doğru değil mi?
Değil mi?
Doğru. Hadi abisine.
Eskişehirspor Sevilla karşısında kaça kaç galibiyet almıştır? A 2-1, B 3-0, C 3-1, D 4-2.
Yanlış hatırlamıyorum umarım.
Çevirdik mi?
Çevirebiliriz.
2-1.
Yanlış.
Yanlış mı?
Evet, Arda doğru. Hatta golleri atanları da yazmış.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Kardeşim bilir yani o zamanları.
Teşekkür ederim.
Has Eskişehirli olduğu için.
Tabii.
Aslan kardeşim.
Eskişehirspor tarihinde en fazla forma giyen oyuncu kimdir? A. Sefer Talay, B. Koray Arslan, C. İsmail Arca, D. Erkan Zengin.
Bunu biliyorum.
Çevirebiliriz. Okan doğru.
Kimdi ki?
Sen bunu bilemedin mi?
Kim yazdı ki?
<laughs> İsmail Arca gittik ya geçen sene, adam anlattı bize.
Şıklarda İsmail Arca mı vardı?
Evet. <laughs> Bundan olmaz ya. <laughs>
Oğlum gerçekten duymadım ya.
Peki, İsmail Arca. Bir dakika.
Aslen nereli mi?
Hayır.
Kütahyalı.
İsmail Arca kaç maçta forma giymiştir? En yakın tahmin eden kazanır.
Şimdi geçmiş dönemlerde kaç maç vardı sezonda? 7, 8, 7. Güzel salladım.
Çevirebiliriz.
340.
400.
Arda kazandı.
Arda mı kazandı?
Toplamda 516 maç oynamış.
Helal olsun. Kolay iş değil.
Eskişehirspor'un ilk başkanı kimdir? A. Selami Vardar, B. Aziz Bolel, C. Zeki Ünal, D. Atilla Aytek.
Cevap biliyorum da. Politik bir cevap vereyim mi?
Kopya vereyim mi? Kopya vereyim mi?
<laughs> Politik bir cevap vereyim mi?
Çevirebiliriz. Doğru. Bravo.
Yani cevap biliyordum da politik bir cevap verecektim, vazgeçtim. Aziz Bol. Kanka sen niye şıkları yazmıyorsun da hep isimleri yazıyorsun?
Ben şıkkı söylemeden isim yazıyorum ya.
He, ondan dolayı.
Rahat ol. İsmail Arca da o yüzden patladım işte.
Eskişehirspor tarihinde en fazla gol atan futbolcu kimdir? A. Okan Yılmaz, B. Fethi Heper, C. Necati Ateş, D. Semih Şentürk.
Burada şaşırtmaca var sanki ya. Şimdi Fethi Heper efsanemiz ama orada Necati falan ama ben ne yaptım ya.
Çevirebiliriz. Doğru. Peki Eskişehirspor tarihinde en fazla forma giyen kaleci kimdir? A. Kayacan Erdoğan, B.
Ruth Boffin.
Bofin.
Ruth Boffin, C. Sinan Alaç, D. İveşa.
Ben yazdım. Gurmeler bilir, gurmeler. <laughs> İveşe ile Boffin arasında mı gidiyorsun?
Emin değilim ya. Evet ama tercihimi Boffin'den yaptım.
Ben de Boffin'den ya.
Çevirelim. Doğru. Bravo ikinize de.
Boffin farklı abi.
Eskişehirspor tarihinde en farklı galibiyet. A 6-0, B 7-0, C 5-1, D 8-1.
Ben yazdım.
Çok hızlısın.
Çok zorlanıyor ama ya.
Çevirelim.
Zaman çok ya.
7-0. Sen kaç?
Okan bildi.
6 dedim ben.
Ne?
7 miydi?
6 mı? Kardeş.
6 dedim ben ya.
Sen Eskişehir'in neresindensin abicim?
Kimdi ki?
He?
7 kimdi ki?
<laughs> Sen Eskişehir'in neresindensin? <laughs>
Hangi maç? Söylüyor musunuz? O yok mu?
O yasak. Geçen idman maçı yaptık ya. <laughs>
Eskişehirspor'un Avrupa'daki son rakibi. A. Sevilla, B. Marsilya, C. Saint-Étienne, D. AZ Alkmaar.
Hazır.
Doğru. Bravo.
Çok heyecanlanıyorum böyle bir anda bakıyorum falan.
Merak ediyorum kanka.
Paniklim biraz.
Ben. Yok oğlum, ne paniği var bende. Panik sende. Hep geç cevap veriyorsun.
Düşünüyoruz oğlum. Çok tarih var.
Doğru.
Peki Eskişehirspor toplamda kaç kupa kazanmıştır? A4, B5, C6, D7.
Dayı gördün değil mi ne yaptığımı? Bitmeden.
Soruyu bitirmeden şöyle yaptı, ben de ondan 4 yaptığını tahmin ettim. 4 yaptı. <laughs> Döndürelim mi?
Çevirelim.
6 yapmış.
Anladım da yanlış anladım ya.
Şunla şunu ben...
6 değil mi?
Doğrusun.
Doğru dedim.
Niye öyle tepki veriyorsun?
Kanka sen şimdi
Hayır, Okan anlamış da yanlış anlamış.
Ha, Okan yapar arada öyle.
lazım sanki. <laughs>
Ben demeyecektim de kendin dedin.
Aşağıdakilerden hangisi Eskişehirspor'un kurulmasına yol açan 3 kulübün birleşiminden biri değildir? A.
Değildir.
Akademi Gençlik, B. Yıldıztepe, C. İdman Yurdu, D. Şekerspor. Hazır mıyız?
Hı hı.
Aferin lan Okan.
Çevirelim. Bravo.
Harbiden tebrik ederim.
Mantık yürütüyorum kanka şimdi. Şekerspor falan.
Aferin aferin.
Neyse sana açıklamayacağım şimdi şeylerini.
Tamam.
Eskişehirspor Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı ne zaman kazanmıştır? A 1966-1967, B 1971-1972, C 1989-1990, D 1982-1983.
O zaman yeni çıkmıştı lige, herhalde alamamışızdır. Biraz daha geçmiştir zaman herhalde.
Çevirelim. Arda doğru cevap.
D miydi yani?
B.
B miydi?
Ne olarak C yazdın? Hangilerini düşündün tarih olarak?
O an tarihi söyle.
71, 72. D nerede bir bileyim.
71-72'ye düşünerek. <laughs> Yok o an.
Hayır, belki şıklar karışmıştır.
Yok yok. Ben o an duyduğumu şey yapıyorum. Doğrudur.
Eskişehirspor ilk resmi maçında hangi takımı yenmiştir? A. Kasımpaşa, B. Gençler Birliği, C. Göztepe, D. Mersin İdman Yurdu.
Ben cevap o değilse bile onu diyeceğim ya.
Bilgim yok benim de vallahi.
Ben dünkü olaylar, geçen seneki olaylardan sebep onu <laughs> yazdım.
Ben de o
İkisi de yanlış. Cevap Kasımpaşa olacaktı.
Sen ne yazdın? Mersin yazdın değil mi?
Ben de Mersin dedim de.
Kulüp tarihimizin en değerli ve efsane isimlerinden Türk futbolunun ilk amigosu kimdir? A. Amigo Selim, B.
Saymazsan şeyleri
Amigo Tuncay,
Ayıp oluyor.
seviniriz.
C. Amigo Orhan, D. Amigo Kazım.
R'yi yazamadım yoksa bilmediğimden değil.
Bravo.
Bravo.
Ne yapayım?
Eskişehirspor YouTube kanalı ne zaman açıldı? A. 2010, B. 2011, C.
Hayır.
2013, D. 2016.
İlk iki şık neydi?
2010 ve 2011.
11.
Beni şaşırtmaya mı çalışıyor? <laughs>
Çevirelim.
Kardeşim beni manipüle etti ama.
Bravo. Eski Atatürk Stadyumu'nun kapasitesi ne kadardır? En yakın tahmin eden kazanır.
Bu biliyordur onu ama orada top toplayıcılık falan yaptı şimdi yani.
Ya yok, nereden bileyim, 3 yaşındaydım ya orada.
Neyse bir şey yazdık.
Çok yazmışım da o kadar yoktu.
Çok mu? Ama kapalı bayağı büyük. <laughs>
Kapalı küçük, açık büyük.
Açık mı büyüktü pardon.
Çevirelim. Arda kazandı.
Kaç yazdın lan?
Arda şöyle kazandı.
Azmış ya.
Cevap 14.950.
He, 10 kişi fazla yazmış Arda. Top toplayıcılar da hesap etmiş.
Ben top toplayıcı açıkta büyüdüm ben ha.
<laughs>
Ben açıkta büyüdüm de oradan.
Seni tebrik ediyorum.
Gel.
Yürüyen Eskişehirspor'sun kardeşim.
Eyvallah, sağ olasın.
Sağ ol.
Eskişehirspor'un YouTube kanalının mevcut abone sayısı kaçtır? En yakın tahmin eden kazanır.
Bu zor soru ya.
Takip edeceksin dostum.
Ediyorum.
Abone misin?
<laughs> Aboneyim tabii ki de. Herkes abone olmaya davet ediyoruz Eskişehirspor YouTube kanalına.
Zil açık mı?
Bak şimdi çakallık yapacak. Ben de onun gibi bir çakallık yapacağım.
Tamam, yap bakalım.
Benim çakallık daha iyi bence. Kaç?
Okan kazandı.
8200.
Kaçtı?
7851.
Aa. Ben 8 olmuşuzdur diye düşündüm birkaç videodan sonra da o yüzden.
Yani 7800 kaç demiştiniz?
7851.
Çok az.
Bence az yani.
Bize az.
Çünkü
30 bin oynuyoruz zaten.
yani en kötü deplasmanımız hani öyle oluyor. İç sahadaki en kötü maçımız belki de öyle oluyor. Biraz daha YouTube'da var olabiliriz yani.
Kesinlikle. Evet.
Daha fazla.
Herkese abone olmaya davet ediyoruz.
Abone olalım lütfen. Yani daha önceden YouTube o kadar aktif değildi Eskişehir YouTube kanalı ama artık bu tarz içeriklerle daha çok yanınızdayız.
Evet.
Daha çok aranızdayız. Abone olun, iç içeyiz, devam edelim yani.
İç içeyiz.
Ve kapanışa geçebiliriz. Yarışmamızın galibi Arda Okumuş.
Bitti mi? Teşekkür ederim. Dostum tebrik ederim.
Kardeşim tebrik ederim.
Gayet iyi yarıştın. Tebrik ederim.
Yürüyen Eskişehir efsanesisin kardeşim.
Sağ ol dostum, estağfurullah.
<laughs> Seni çok tebrik ediyorum.
Ben de seni öyle güzel yarıştın.
Ama ilerleyen zamanlarda başka bir yarışma talep ediyorum. Şimdi Eskişehirspor tarihini yaptık tamam.
Tamam.
Ama başka bir böyle biraz daha farklı bir yarışma talep ediyorum ben.
Tamam. Taraftar belirlesin. Biz de oynayalım.
Tamam yazsınlar oynayalım.
Tamam, anlaştık.
Allah sıkıntı yok.